Selam dostlar, nasılsınız? Enes'tir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Baran'la beraber e, ne yapacağız söyleyeyim mi? Survival oynayacağız. Hoş geldin kanka.
Köye gideceğiz. Hoş bulduk. Köye gideceğiz.
Evet, a- evet beşinci bölümde karşınızdayız arkadaşlar.
Oh,
beşinci bölüme geldi. beş mi altı mı saymadım da. <laughs> Baran'la beraber. O zaman arkadaşlar bir vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
geçelim.
Kanka izleyiciler diyecek ki artık Minecraft nerede falan filan. Bak biz üst üste altı tane Minecraft videosu yükleyeceğiz amına koyayım.
<laughs>
Şey böyle üst üste spam spam böyle. Bir tane geldi, beş dakika sonra ikincisi gelecek, üçüncüsü. O zaman tamam o zaman. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi en son e, ne yapmıştık ne yapmıştık ha. En son arkadaşlar yemek falan bulmuştuk, şey yapmıştık diye hatırlıyorum ama öyle bir şeylerdi evet.
Yaptık. Demir bulmuştuk. Artı eve sandıktan eşyalar eklendi.
otuz bir. Evet. Şimdi arkadaşlar bu sefer de, de madende bir şeyler bulmaya çalışacağız. Bilmiyorum. Yine şuradan düşüp öl ölmezsek her şey yapacağız değil mi? Dur bir dakika, benim yayınım yok. Yayın ben sana yayın paylaşmayı unuttum. Hemen arkadaşlar Baran'a yayın açalım. Dur adama hizmet vermiyoruz. Dur bir dakika, adamın yayını unuttuk. Dur bekle. Harbi ben de diyorum yayın yok. Aa, kam Aa açamıyorum bir dakika. Dur o zaman videoyu durdur.